Sena mı lan o?
Carlos.
Beyefendi pardon. Yolu kapatıyorsunuz.
Carlos.
Beyefendi müsaade eder misiniz? Beyefendi lütfen.
Ne yapıyorsun? Yürüsene. Carlos hadi. Hadi.
Sonra Fransız da demiş ki... Dur ya. Önce İtalyan demiş. Öyle miydi ya? Ha dur dur dur. Hatırlasam çok komik.
Tamam, hatırlayınca anlatırsın.
Yok ya, çok komik ya. Gebereceğim gülmekten, dur bak.
Herife bak, fıkrayı ne hale getirdi ya.
Boş ver şimdi. Hadi gitmemiz lazım.
Bir dakika be abicim ya. Aylar sonra Sena'yı görmüşüm ya. Allah'ını seversen sen olsan gider miydin birader?
Ya siz kapıda bekleyin isterseniz. Küçük bir işimiz çıktı bizim. Kusura bakmayın.
Artık başkalarıyla takılıyor. Yani beni çek vur öldür daha iyi.
Bak şu an görevdeyiz. Sonra halledersin. Gel yürü. Yürü. Yürü.
Ben bu kızı 6 aydır 1791 kere aradım. 4350 mesaj çektim. Bir kere bile açmadı. Bir tanesine bile cevap vermedi. Şimdi herifin tekinden iğrenç fıkralar dinliyor. Tipe bak ya. İngiliz diyor, Fransız diyor. Öyle mi lan o fıkra?
Yürü diyorum. Yürü diyorum sana, uzatma hadi. Hadi uzatma, yürü diyorum sana, sırası değil şimdi hadi. Yürü.
Allah'ını seversen 5 dakika bırak beni şuraya gideyim.
Carlos yürü işte hadi uzatma hadi.
5 dakika ya.
Yürü.
Siz geçin.
Yesene canım, niye yemiyorsun? Sena? İyi misin canım? Ne oldu, yoksa hala fıkrayı mı düşünüyorsun? Ne oldu? Birini mi gördün yoksa?
Hayır, hayır, yok, yok bir şey.
Ben gideyim şu herifin kafasını gözünü patlatayım, vallahi uyuyamam bu gece.
Sakaryalı. Delirme. Sonra halledersin. Bin şu arabaya yürü.
Zeytinyağını uzatır mısın?
Tabii canım. Ha dur ya. Zeytinyağı dedin de aklıma bir fıkra geldi. Bak Temel bir gün...
Yeter. Artık fıkra falan dinlemek istemiyorum. Yemeğimizi yiyelim ne olur.
Tamam canım. Sen nasıl istersen.